Bugün şu anda Gelibolu'ya e, çok az mesafedeyiz. E, Kaz Dağları'ndaki katliamın, orman katliamının üzerinden tam bir yıl geçti arkadaşlar. üç yüz altmış beş gündür arkadaşlarımız Kaz Dağları'nda Kirazlı mevkiinde tam üç yüz seksen bin ağacı katleden ve Ekim ayından itibaren ruhsatsız bir şekilde o bölgede durmaya devam eden Alamos ve yerli işbirlikçisi Doğu Biga Madenciliği protesto etmek amacıyla burada İstanbul'dan üç otobüs doğayı, yaşamı, ağaçları korumak adına, geleceği korumak adına yola çıktık. Burada Gelibolu'ya yakın Eceabat bölgesinde Jandarma Komutanlığı tarafından hiçbir şekilde e, herhangi bir kanun maddesine uyulmaksızın, herhangi bir tebligatta bulunulmaksızın alıkonulmaktayız. Saatlerdir burada bekletiliyoruz. Ne için? Hangi kanun maddesine e, dayanarak bekletildiğimiz bize söylenmiyor. Burada bekletiliyoruz ve Çanakkale'ye gidişimiz, seyahat hakkımız elimizden alınıyor. Bu çok açık bir şekilde şunu gösteriyor. Yaşamı, doğayı, ekolojiyi savunanlara hiçbir şekilde izin vermeyen bir iktidarla karşı karşıyayız.